Yani muhtemelen ben şey yaptılar diye. Yani yeni sitede yeni, yeni siteye vereceklerini eski site üzerinden devam
Oraya mı? Biz iki kişiyiz. Sen oraya git, biz oraya geç. Heh, oraya geç. Tamam. Yaşar gel. Gel yan yana otur. Gel Yaşar.
Evet, değerli Ödemişler. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu iki bin on dokuzun ilk etkinliklerinden biri olacak. Yazarımız, tarihçimiz Melih Asaroglu, bizim de bilmediğimiz veya unuttuğumuz bir konu, mübadele ve Çakıcı. Ama bu Ege'nin toprağından karşı tarafa geçenler ve bugün yaşananlar. Biz de merak ediyoruz. Sizlere, değerli katılımcılara geldiğiniz için, davete icabet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Nereden konuşuyoruz? Kendim mi böyle? Sesimi duyabilir miyim? Biraz kısalım mı? Biraz kısalım. Değerli misafirler, e, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir pazar günü etkinlikte, organizasyonunuzda yani teşrifinizi değerlendirdiniz. Ben öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Melih Asaroglu. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde görev yapıyorum. Benim esas alanım Atatürk, Çanakkale Savaşları ve Balkanlar, Balkan bölgesi. Ee, yaklaşık yedi yıldır, yedi yıldır da Çanakkale'yim. Türkiye'den Yunanistan'a gitmiş mübadillerle ilgili çalışmalar yürütüyorum. Ee, ve onların arasında bulundum. Yunanistan'da yaşadım. Türkiye'de de onların duygu ve düşüncelerini en yakın bilen kişilerden biriyim. Onların gözüyle de size Çakıcı Mehmet, Mehmet Efe'yi aktarmak için bugün de aynı zamanda burada toplandık. Ben e, Daha önce tanıştığım Halil Bey kitap vasıtasıyla kendisine ve e, ilgisine çok teşekkür ediyorum. Hocam dedi, bizim böyle bir konferansa, organizasyona ihtiyacımız var. Teşrif buyurursanız çok seviniriz. Ben de kendisini tabii böyle bir te- güzel e, daveti kıramadım. E, bu organizasyon, organizasyon için kendisine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda başkanımıza ve siz değerli misafirlere teşekkür ediyorum. Şimdi ben size bugün iki kısımda bu konuyu bahsetmek istiyoruz, istiyorum. Birisi mübadele. Yani dünyanın o zamana kadar, bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar gördüğü en büyük toplu yer değiştirme. İnsanların, kişilerin isteğine bağlı olmadan belki binlerce yıldır yaşadığı vatanlarından ayrılma. Mübadelenin bilinmeyenleriyle ve karşı tarafın gözlemleriyle, onların hatıralarıyla mübadele diye anlatımımı başlayacağım. Daha sonra bir, bir saatlik bir müddetten sonra ara vereceğiz. Aradan sonra Çakıcı Mehmet Efe'ye geçeceğim. Bu şekilde konferansın size gidişatını anlatmak istiyorum. Bazı videolarla, fotoğraflarla konferansımızı, sunumumuzu destekledik. Oradaki kişilerin hatıralarına, anılarına, birebir yaşadığım, yaptığım görüşmelere, kaynaklara dayanan bir sunum olacak. Bu yönüyle de çok diğer sunumlardan farklı bir yan olabileceğini düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.